Kamp araçları için olmazsa olmaz bir ürün geliştirdik. Hepinizin işine yarayacaktır bence. Bakalım. Artık bildiğiniz üzere çadırlar eskisi gibi iki kişilik X marka çadırlar değil de daha büyük şişme çadırlar oluyor. Ve bunların en küçüğü zaten elli altmış kilo. Biz sizlere yüz kırk kiloluk bir kasa vinci tasarladık. Burada çok basit bir deneme yapacağım. Bu jant ve lastik hemen hemen on beş yirmi kilo arası geliyordur. Ürünün nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Soğuk kış, yerde kar var ve siz yüz kiloluk bir çadırı indirip kaldırmanız gerekiyor. Arkadaşlar, Calaskal sistemimizde vincimizi bırakıyoruz. Yerden kaldırmak istediğimiz her ne ise onu koyuyoruz. Bu arada Calaskal sistemimiz dereceli ayarlıdır. Buradan istediğiniz yükseklikte ayarı yapıyorsunuz ve sistemimiz aktif oluyor. Ürünü kaldırdık ve sadece elimizle, parmağımızla ittirdik ve out tuşuna basıyoruz. Vincimizin tabii ki de uzaktan kumandası da var ve lastik arabaya yüklendi. Çadır ya da herhangi ağır bir şey bu şekilde kasanıza sürebiliyorsunuz.